Yani biz burada Hollywood starları gibi öyle ense yapacak halimiz yok, durumumuz da yok. Biz sürekli stresin içinde yaşıyoruz burada. Şimdi siz de bu röportajı kabul ettik mi? Ettik. Orada dünyanın işi duruyor. Yani biz iyi satış yaptık mı? Eve ekmek götürebiliyor muyuz? Ha, o zaman memnunuz kardeşim. Memnunuz ama mutlu muyuz? Ayrı konu. Çoluğumuz çocuğumuzun karnı doyuyor. İyi ama ha, ne kadar oluyor bu dersen? Ben sana buraya yazıyorum. Kolay kolay olmuyor. Ha, o konuda tabii problemimiz oluyor. Nasıl oluyor? Eve gidiyoruz. Güler yüz, değil mi? Tatlı söz beklerken biraz hüsrana uğruyoruz. Tabii bazı günler odaya almamalar dahi oluyor. Memnunuz yani, değil mi?